Video herkese merhaba. Bu sefer isimsiz yolculuk oynuyoruz. Evet. Biz Rüzgar'la beraber video çekiyoruz.
Uzun zamandır video çekmiyormuştu.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kanka uzun zamandır video çekmeyeli olmuştur ha.
Bak bir şey göstereceğim.
Alo.
Arkaya bak abi arkaya.
Kime diyorum?
Ne oluyor? Hayır, sen gözükebiliyorsun sadece herhalde.
Kaç kaç, seni şakandırdım.
Arabam yolda gözlerden sonra adı yüksek mi? Lütfen böyle erken söyleyeyim. Umurumda değil.
Kanka.
Uf.
Kaçarım.
Aç bir Coca-Cola keyfini çıkartıyor. Miraç'a sayla çıkarsın. Ben hiç uğraşamam. Ya. Ben ne kadar da kötü bir adamım. Ağlama dayına.
Ye çıkardı.
Ya.
Çıkarttın mı?
Tamam.
Çıkardı çıkardı.
Kim çıkardı?
I am steel.
Baltayı köşeye attın mı?
Ya oğlum bırak şu kapıyı. Ya Rüzgar bırak şu eli.
Ah. Ya şu
Kanka Bora Rüzgar'ın eli bakta kaldı söyleyeyim.
Ne? Ne? İşte. Evin en üstüne bakın. Korkma.
Ay
Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sen bana yurdumun üstünde tutan el sonacak. O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benim milletimin yarayacak.
Beyler balta nerede?
Bombastik algı yapıyor.
Balta nerede? Balta nerede lan? Şuraya kaktüsle saldırıyor. Gel lan buraya şerefsiz.
Oo. Bu sana girsin.
Ama acıtıyor abi. Ama acıtıyor.
Gel buraya. Oo.
Oğlum git git.
Kaktüsüyüm. <laughs> Ben nasıl boya olayım?
Kaktüsü yedim. Açıkça söylüyorum.
Ha, fenerim var. FNAF yapacağım.
Ya Rüzgar sen bir şey elleme, sen nazar değdiriyorsun.
Ben Süngelleyeceğim.
Sen gelme şaka şaka.
Sünger gel. Sünger.
He.
Sünger bana gel. Bana gel sünger. Abi seni süngerleyeceğim. Sünger sünger sünger. Oo, biraz olabilsek arkadaşlar.
İyi bari bir işe şaka şaka.
<laughs>
Sana demiyorum kanka bana.
Ona bile atlar sana bile atlar.
Aşk olsun kanka. Sen dokunma demedin mi?
Hayır, arabayı sabunluyorum. Arap sabunu.
Kanka
Beyler bu niye
Hı-hı.
Ne diyor?
aşağıya
Rüzgar bana ver onu. Ben sileceğim. Rüzgarı verir misin bana?
şu anda kapalı mı lan bunun ışığı fenerin? Harcamayak.
Biliyorum.
Oh oh, siz çalışın, ben de burada keyif yapayım.
Nasıl çalışayım ya? Neredesin lan sen?
<laughs> Alınmadın değil mi kanka?
Sana sopayla vuracağım, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hah, sonunda süngeri burada.
Beyler ben benzin dolduruyorum.
Hayır hayır hayır. Kanka şunu bir şey de.
Doldurdum doldurdum doldurdum. Sakın elleme.
Fener alayım mı beyler fener?
Aç bir Coca-Cola. Keyfini çıkardı geldi.
Beyler ben benzin dökeceğim.
Rüzgar benzinin içine sıçarsın, yapma bir şey diyorsan.
Doldurdum ben, sakın ellemesin Rüzgar'ı söyle.
Rüzgar elleme, doldurduk. Sen sadece insan gibi dur, yeter bizim için.
Tamam.
Sen hazır mıyız?
Vatana millete hayırlı olsun araba.
Bir tane lastik daha lazım ama ya şey için.
Kanka almayak onu ya.
Neden? Onun için arkasına yerleştiririz oğlum.
Çok yük olur.
Onu şeyine yerleştiririz. Ya ne yapmaya çalışıyorsun?
Kapıyı kapattım.
Yıkılmadım ayaktayım dertlerimle. Boş boş ay.
Açtım.
Açtım lan.
<laughs> Bayağı da açıyor yani.
Kanka bu ne?
Beyler bak ben kapıyı bayağı kolay açıyorum.
Tamam.
Şöyle.
Kapı nasıl açılır bölüm 1.
Kimse arabayı falan ellemesin.
Beyler ben
Durun. Kimse arabayı falan ellemesin.
Beyler kapı açılarını nasıl yapıyorum biliyor musunuz?
Nasıl kapı açılır bölüm 1.
Beyler bak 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 bak.
Allah Allah Allah. Rüzgar Rüzgar.
Beyler koltuğa ilk binenin kapısını kapatacağım.
Bak.
Koltuğa basılı tutun.
Allah.
Ya kanka ben süreceğim.
Ah.
Geldik geldik, arka koltuktayız biz.
Tamam, oraya oturun. Oraya oturun.
Ben oturamıyorum ben.
Aynen onu becer böyle.
Beyler, ben çok iyiyim. Buradan ben çıkarım.
Kanka otur. Kanka otur.
Oturdum.
Ah.
Çok şükür ya Rabbi.
Beyler, yemek aldınız mı?
<laughs> Sen yemediysen alırız Rüzgar. Kanka baltayı da al, baltayı da.
Hayır.
Balta nerede lan?
Aynen, baltayı Allah zombi indiririz.
Hani baltayı
Dur bekle.
Baltayı sabitle.
Balta nerede?
Ne?
Balta nerede?
Balta Rüzgar'ı söyle.
Attım onu ben.
Nereye attın lan? Çabuk söyle, balta nerede?
Ben atmadım oğlum. En son sendeydi. Bana batırdım. Miraç çıkardı işte.
Miraç nerede çıkardın baltayı?
Oğlum arabanın altında. Yok, arabanın altında da değil.
Arabanın altında bir şey var mı?
Koltuğu elleme, koltuğu elleme.
Yok.
Of ya.
Our Guardians. Hadi gidelim beyler.
Sır kaptan gidelim.
Hatta ara şarkımızı da söylemez miyiz be?
Ben garip bir şey.
<laughs> Daha nelerim.
Araba gidiyor. İlk defa böyle gidiyor araba.
Araba sağ öne, sağ öne, sağ öne.
Ben garip bir kere
Kanka güldürün beni, size direğe çarpayım.
Renklensin gecelerimiz.
Baksana. Yaldır yalama yaldır yalama yaldır çok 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 yalama.
Adamı.
Bu seyirciler.
Yavaş yavaş yavaş.
Abim koltuğa giriyor.
Allah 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 Allah.
Görün görün.
<laughs> Ben daha çok
Ben koltuk çektim.
Koltuk
Yavaş yavaş yavaş.
Patlıyor.
Miraç abi. Yavaşlamıyor.
Kanka koltuğa girip çıkıyorum.
Dur. Stop.
Aa!
Hadi başa sürme.
Kanka.
Kaptan gidelim.
Kanka.
Diyara diyara.
Koltuk ıslak oldu.
Altını işlemişim.
Kanka.
Oğlum benim canım gitti.
Kanka. Lan benim canım niye gitmedi?
Benim de gitti.
Benim gitmedi. Ağlama Leyla. Hadi gelin beyler, şu eve girek.
Hangi eve lan?
Dur bekle.
1 milyon ev var.
Fener var mı yanınızda fener?
Allah. Yok.
Evde saklanalım bu gece. Tabii zombi
Belki ya zombi varsa.
Kaçacağız. Kedi, kedi aç kapıyı kedi.
Oo!
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Arabanın üstüne çıkın. Aa, beni alıyor, beni alıyor, beni alıyor.
Aa, beni alıyor, beni alıyor.
Kaç, kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Beyler balta almadınız değil mi?
Hayır.
Ya Rüzgar sapıttı onu bir yere.
Rüzgar bak bak pencerenin önüne getir koş.
Kanka şey
Lan gelsenize.
Ben onu şey yaparım.
Oyalar mısın?
Siz yeter ki eşyaları toplayın.
Kanka ben önümü göremiyorum ne yaşıyorsam.
<laughs> Ben de göremiyorum. Beyler yemek var mı yemek?
Var büyük ihtimalle. Oo basketbol topu buldum.
Oha ne diyorsun ya sen?
Evet basket.
Beyler gündüz olmasını bekleyelim. O zamana kadar koşturalım.
Allah. Bak basketbol topu buldum Rüzgar al.
Aa, aa.
Adamın ruhu şekilli o.
Geliyor geliyor. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Miraç abi sen kovalattır onu kendini.
Gel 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 gel. Oh, oh, oh.
Gelmiş.
Basketbol topu atıyorum beyler.
Benim müdahale etmeyin olaya.
Beyler ben basketbol topu atıyorum. Ah. Aa, geliyor.
Ve artık orada ne yaparsınız bil.
Geliyor.
<laughs> İçeri girer gelir gelir.
İçeriye girdi.
Bak bak kapıda yazıyor on numara.
Sana arıyor, sana vuruyor, sana vuruyor.
Öldürdü beni ama.
Çekil çekil.
Oh, beyler gidiyoruz buradan. Gidiyoruz buradan.
Kanka bir zombi bizi alt ediyor ya.
Gideceğiz.
<laughs> Biliyorum.
Gideceğiz.
Kanka dur dur. Evin arkasına gelin. Evin arkasına gelin.
Beyler ben
Ya hayır oğlum.
Evin arkası. Hayır evin arkasına bir şey yapamaz. Takip etmediği sürece. Aa kanka. Aa kanka evin içinde evin arkasındayım beni takip ediyor. Gelin arkaya gelin arkaya. Arkadayım. Evin arkasına gelin.
Beyler ben burada iyiyim.
Tamam. Sen ne yapıyorsan yap. Sabah olsun zombiyi öldürelim.
Nasıl öldüreceğim? <laughs> Nasıl öldüreceğiz?
Bir şekilde öldürürüz oğlum.
Lan Fener.
Ah be.
Ha aynen ışığını aç.
Fener. Fener, Fener, Fener.
Kanka bak bak burada baga soktum ben zombiyi. Kanka bak şu anda evin içerisinde.
Beyler ben lan ana avradını. Aa, aa.
Ben kime anlatıyorsam ama.
Oğlum bize saldırıyor. Bize abi evin içine kilitledik zombiyi.
Bak.
Abi evin içine kilitledik.
Ben kilitledim. Kanka kapıda.
Gel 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 gel. Gel bulu bulu. Gel bulu bulu.
Ben geleyim.
Gel.
Kanka bu arada bir sürü şey var ben görebiliyorum.
Ne var lan?
Bak bir tane sandalye var. Daha sonra bir tane kapı var.
Beyler ben içeriye bakıyorum buradan neler var.
Masa var. İki tane. Kanka duvara yaklaş görebiliyorum bak var.
Sabah olmasına ne kadar var ya?
Aa, ben de görebiliyorum.
Kapıyı kim açtı? Tamam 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 tamam.
Kapıyı açmayın beyler bu arada.
Kanka biz bence buradan şey alıp gidelim.
Allah.
Kanka ne almışız? Biraz bekle. Sabah olsun.
Sabah olunca bunu dışarıya çıkarsak bu can gitmez mi abi?
Öldürelim. Daha sonra... Ah ah keşke öyle bir şey düşünseler yapımcılar. Mükaddes Hanım nasılsınız?
Beyler birisinin içeriye girmesi lazım.
Neden?
Oğlum bir şeyler alıp gitmemiz lazım.
En ay zombi.
Beyler ne yapacağız oğlum?
Kanka senin açlığın ne kadar yüzde el ne kadar?
Kanka az.
Az mı? Benimkisi de azalmaya başladı. %50 fistan.
Benimki bayağı az. Benimki bayağı az.
Tabii yardırırsan olacağı budur.
<laughs> Oğlum zombi beni kovaladı.
Kanka buradan gidelim mi be?
Bir sır. Kanka buradan bak bir buradan bak ne kadar ganimet var. Kanka bu kadar ganimet bırakılır mı?
O zaman beyler bunu uzağa götürüp geri gelmemiz lazım.
Kanka bak buradan bak buradan bizim olduğumuz yerden bak.
Abi kimin ki daha en fazla aç?
Bak kanka bu kadar ganimet bırakılır mı?
Beyler abi sen bunu kovalatacaksın. Çünkü en aç olmayan sensin, tamam mı?
Ya.
Ben 150 açlığım var.
<laughs>
Beyler şöyle yapacağız. Zombiyi dışarıda bırakacağız.
Aynen. Abi sen onu
Ben şimdi
Aynen aynen.
kovalatman
zombiyi peşime
Tamam.
lazım.
taktıracağım. Tamam mı?
Abi senin onu kovalat.
Siz içeride o sıra bir şeyler yapın.
Kapıyı açın. Kapıyı açın.
Ben açayım mı? Dur açıyorum.
Rüzgar sen açarsan sen <laughs> dur. Miraç açsın Miraç.
Benim peşime takılsın. Siz
Tamam biz eşya alırız içeriden abi.
Tamam, hadi.
ne yapıyorsun lan?
Zombişko, zombişko.
Rüzgar uzaklaş oradan, uzaklaş oradan, uzaklaş oradan. Seni takip edecek.
Zombişko, zombişko gel gel.
Aa, geliyor. Şimdi beyler içeri girin.
Koş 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 yandan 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 yandan.
Yana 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 yana.
Giriyoruz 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 giriyoruz.
Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz.
Bir tane kapıyı kapatın.
Allah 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 Allah.
Bir tane kapıyı kapatın.
Beyler ben kapıyı kapatıyorum.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Bir tane bak.
Dur.
Kanka ben motor buldum yeni.
Miraç abi getirtme.
Ha, Rüzgar gel.
Ya aç kapıyı aç.
Nasıl açayım?
Açık kanka araladık.
Araladık. Yemek, yemek, yemek.
Kanka.
Ya Rüzgar yeme.
Yemek.
Ya Rüzgar Allah belanı versin.
Of bayağı doydum beyler baksanıza be.
Ya Rüzgar!
Bayağı doydum. Bayağı aç.
Açız. Ne bok yiyek biz?
Ben de yiyeyim, ben de.
<laughs> Kanka açtım kapıyı, seni bekliyoruz.
Çabuk çabuk kapa kapa kapa.
Ve.
Aa, kanka şunu kapat. Ananı öldüm ben. Ya biz niye öldük?
Ben de.
Aynen abi biliyorum.
Benim kafam uçuyor lan.
Birinci altta geldi.
Kanka biz niye öldük?
Geri güldürdüm.
Bilmiyorum.
Beyler, Miraç abi de geldi.
Ben yokum. Heh. Heh. Kanka bak şimdi ben bunu kovalayacağım. Siz çalıp çırpın.
Aga tamam.
Tamam.
Tamam dur.
Kanka içeri gel. Ben kapatacağım.
Dur. Tamam.
İçeride mi var?
Beyler ben bayağı tokum ya.
Dur.
<laughs>
Aa zombi yok.
Hayır hayır.
Aa!
Aa, vallahi.
Bak oldu, bak oldu, yuppi.
Beyler. Ben
Kanka yeni motorumuz vatana millete hayırlı olsun.
Olsun.
Beyler ben kapıyı değiştireceğim. <laughs> Kapı çok kötü.
Allah.
Ben kapıyı güzelleştiriyorum.
Şu ışığı birisi kapatabilir mi?
Dur ben kapatırım.
Yeni motor geliyor.
Geliyor geliyor.
Miraç abi kapıyı sökebilir misin?
Geliyor. O benim taraf sanırım. Aynen.
Lan ben yanlışlıkla kapıyı kilitledim.
Ve motoru getirdim. Alın oradan.
Vatana millete hayırlı olsun.
Vatana millete hayırlı olsun. Aa kalkan var lan.
Miraç abi kapı çıktı.
Kapıyı nasıl söktün sen?
<laughs> Kapı çıktı. Miraç abi kapı çıktı.
Ne yapayım?
Kanka aslında şu gaz şeyiyle adam öldürülür mü?
Abi
Öldürülür bence.
Bence öldürülür bu arada.
adam nasıl sıkacaksın abi?
Tamam. Rüzgar sen ilgileniyoruz.
<laughs> Ne?
Olduğun yerde dur bir.
Evet.
Tamam, dur. Oo.
Oğlum motor çok ağır olduğu için
Oo. Oğlum bu arada
<laughs>
gidemiyorum.
öldürülür ha gerçek hayatta. Ağzına bile sıçar. Kanka bir dur bir. Senle test edeceğiz.
Beyler yastık. Yastık buldum.
Kanka motoru niye götürüyorsun? O bizim eski motor mu? İlk motorumuz mu o?
Aha evet.
He tamam. Kanka gel gel. Bahşiş mi veriyorsun lan adama?
Ve
Ha.
Ha, gel şimdi seninle çok güzel bir test yapacağız.
Dur başka bir şey var mı?
hayır.
Bakınıyorum sonra kalmasın.
Yok yok. Sömürdük iyice. Yazıktır. O kadarı da adama kalsın. Gel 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 bir şey deneyeceğim.
Kanka bu ara benim yemeğe ihtiyacım var ha.
Kanka orada bir tane kurabiye bak orada bir tane kurabiye var en köşede.
Ah.
Rüzgar ayoğlu hepsini yediği için
Bu yastık ne kanka?
<laughs> Acım acım.
<laughs> tek bir o kaldı. Kanka gel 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 gel.
Beyler ben arabada oturuyorum. Bir tane kapı söküldü ama olsun.
Bak. Kanka gel. Gel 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 gel.
Dur bekle kanka.
Bir şey deneyeceğim.
Hı.
3 2 1 Allah!
Hayır Bora deneme.
Allah!
Ha şarjım az. Ver ver ver. Aç çık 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 oradan.
Allah!
Aç çık oradan.
Yanıyor mu ki lan bu? Bana ver bakayım.
Rüzgar ama ben videodayım, kapanır bir anda şimdi.
Bence de.
Allah! Allah!
Bana ver bana.
Ya olmuyor ya. Sen dene.
Uzaktan giderim. Diyardan diyara.
Sen dene.
Ver fotoğraf makinesi. Alo baba.
Hadi dene.
Alo.
Yok bir şeye yaramıyor.
Aynen ya. Bunu neden?
Bu yastığı ne yapacağız?
Bu yastık koltuğa sabitlemek için ya o.
Dur deneyeyim bakayım.
Bir dene. Böyle bir şey olması lazım.
Beyler ben çok aç değilim siz.
Araba gidiyorum.
Oh!
Ay oğlu ayı yeni yeni doğmuyor.
Kanka binin arabaya. Bin kanka arabaya.
Arabam yolda kazadan sonra
Bir yana büyükler. Beyler arabanın altında
Kanka bin bin.
abi timsek
yastık kaldı.
Şoför.
motor.
Arabanın altında yastık kaldı.
Aa, bindim kanka, seni bekliyoruz.
Arabanın altında yastık kaldı.
Koltuğumu elleme.
<laughs> Niye koltuğumu elleme bırak.
Dur. Ya oğlum elleme. Düzeltemeyeceğiz sonra.
Lan deprem oluyor.
Bravo ya.
<laughs>
Yıkıl. Yıkıl.
Lan deprem oluyor.
Yıkıl. Yıkıl.
Beyler giderim. Uçaktan giderim. Bir yerden giyerim. Bas.
Lo deprem oluyor.
Bak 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 bak.
Yıkıl.
Gel gel bas bas.
Lan pat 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 pat.
Miraç abi şey olmaya karar verdi.
Arabam dostça seviyorum. Çift arabanca. Dedim dedim.
Kanka bu sefer senin koltuğa boşalıyorum, sorun olmasın.
İşte arabam.
<laughs>
Hop hop hop.
Kanka.
Beyler bayağı iyi ilerledik bu arada.
Duydun mu?
Beyler bayağı iyi ilerledik.
Gidiyoruz oğlum.
Kanka, kanka düz yoldan gider misiniz?
Taş var taş. Beyler bayağı ilerledik bu arada.
Araba basmıyor.
Arabam yolda kazasına.
Kanka şu anda benim ekranı görmen lazım. İleri geri, ileri geri, ileri geri, ileri geri.
Bebekine bakar.
<laughs> Öyle daha mantıklı. Ekran nasıl genişletiliyor? Ben genişletemiyorum.
Fotoğraf makinesine bas.
İyi. Thank you. Heh, tam böyle daha iyi. Arabam yolda kazada sonra abi timsek
Kazadan sonra.
Ya çarpacağım direğe çarpacağım şimdi kanka.
mi? Kanka taş var ha sağda. Arabam yolda kazadan sonra abi timsek mi?
Yapma yapıyorum. Beyler kapıyı açıp kapatın yaptım.
Motosiklet mi? Kızılay'la arkam sağlam. <laughs> Kanka!
Beyler taşı çarptınız mı seni? Aa, direğe gidiyorum.
Adam gibi sür şu arabayı.
Direğe gidiyorum. İnşallah 22 dakika.
Ya kanka nereye gidiyorsun?
Beyler bir saat.
Birisi sünger yerleştirmiş lan arabaya.
Ya şu koltuğu ellemeyin. Ellemeyin koltuğu.
Birisi sünger yerleştirmiş lan arabaya.
Gel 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 orayı temizleriz diye.
Allah belanı versin.
Ha,
Arkadan sürüklenip sürüklenip geliyor yazık.
Temizleniyor temizleniyor. Oynuyor abisi.
Adam fotoğraf makinesinden de bakamıyor yazık.
Oynuyor abisi.
Esiyit. <laughs>
Beyler geldik mi?
Kanka şu arabayı adam akıllı sürer misiniz?
Beyler biz zombilere nasıl saldıracağız?
ben ne yapıyorum kanka?
Arabayı sürüyorsun.
Arabam yolda kazadan
Bak Rüzgar.
Wow.
Biz yemeğimizi yedik ondan sonra <laughs> yeter.
Beyler yer bulduk.
Şimdi size bir tane Enes Batur kaza yapardım da.
Diyarbakır yoluna, hey Diyarbakır yoluna.
Aa!
Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna. Ay oğlum, ay oğlum, ay oğlum, ay oğlum.
Hadi lan nerede yeni yer? 2 saattir basıyoruz yeni yer yok ha.
Hayır oğlum. Yer nerede?
5 dakika oldu. Hatta 2.
Bulduk.
Ne 2 dakika?
Ah. O da doğru.
Senin yapacağın işin ben o. <laughs>
Araba tersine.
Orası kaçacağına düzgünsün.
Beyler heyecanlanıyorum.
Arr çok yaşın
<laughs> Ya.
Yok, sıkıntı yok.
düzgünsün.
Araba gitti, araba geldi.
Sıkıntı yok diye araba. <laughs> Kendisi var sadece. Sorun yok diye arabanın gövdesi var sadece. Araba yarrağı yedi. Nasıl ağlıyor ya? Çocuk nefes alamıyor.
Bu arabanın neyi oğlum?
Beyler yeni yere gidelim, gelin. Orada bir şeyler buluruz.
Lan bagaj bile yerinden çıkmış.
Gelin yeni yere gidelim. Yemek buluruz belki.
Lan bagaj bile yerinden.
Yeni yere gidelim.
Aa, ah.
Gel şurası zaten.
Senin yapacağın doğanın Allah'ı.
O çıkarım.
Ya senin orada zombi var, orada zombi var.
Bismi.
Var mı?
Var, 2 tane var.
<laughs>
3. 3 tane zombi var. Değmez.
Bu arabanın neresi?
Beyler
Bu arabanın neresi kötü durumda?
ben uzaklaştırıyorum. Arabi. Yiğit Ali.
Allah.
Abi.
Yere düşme abicim, yere düşme.
Abi düşme abi. Abi arkadaşım yanına.
Allah.
Oğlum kapıda ben.
Araba darma duman oldu ya.
Dur abi ben bir yere gidiyorum. Ben bakıyorum.
Kanka.
Senin çıkacağın yeri sokayım taş ya.
Rüzgar senin abi senin yapacağın işini
Taşta sıkıntı ya.
Hı. Kanka. Bak Rüzgar dedi yeni yer diye hemen Şam geldi ama.
Ne?
Beyler zombi beni geçiyor.
Rüzgar yeni yer dedi hemen bir şey oldu amık.
Beyler ben açayım.
Rüzgar sakın. Ben daha çok açım. Lan oğlum daha yeni doğduk.
Miraç abi şunu oyala. Miraç abi sana getiriyorum. Miraç abi. Yiğit abi. Barış abi. Yiğit abi. Miraç
Allah belanı versin Rüzgar, tek diyeceğim sana.
Rüzgar cidden Allah belanı versin.
Geliyorum.
Ya balta falan yok mu yok şurada öldüreyim şunu.
Abi. Aynen lan baltayı.
Oğlum, bizim kaç tane motorumuz var ama?
Kanka bir tane daha motor buldum.
Bu ne lan? Önümüzde zombi var.
Ha sen onu ben şey yapayım.
Ya Rüzgar. Sana getiriyorum zombiyi ya. Sen istedin.
Abi, abi, Fatma abi, lan hadi.
Kanka. Kanka sen iyi haberim var. Bir sürü benzin deposu var.
Alın lan. Al. Kanka biz bence videoyu burada sonlandıralım.
Aynen ya. Zaten.
Oğlum gelin bir yere toplanalım o zaman bari.
Tamam. Bari şu binanın önünde şey yapalım.
Kanka kapanışı yap. Kapanışı.
Tamam. Hadi geçin siz yerinize.
Ve arabanın önünde yapalım, arabanın önünde.
Araba mı kaldı sanki? <laughs>
<laughs> Neyse hadi hadi.
Şöyle geçin, şöyle geçin.
Tamam.
Beyler şöyle geçin. Ya şöyle geçin işte.
Tamam.
Hayır.
Benim, orta benim.
Ya geç hadi.
Lan hadi. Ya Rüzgar yana geçer misin?
Orta benimdir.
Ya ben seni katmıyorum o zaman niye başlangıca? <laughs>
Ya hadi be hadi.
Tamam.
Heh. Kanka başlat buradayız.
Tamam.
Şey.
Tamam. Rüzgar yine aynı yer. Tamam.
Ya beni çekin, beni çekin, beni çekin.
Evet arkadaşlar yeni videomuzun sonuna geldik.
Beni çekin.
Like atıp abone olmayı ve bay bay.
Ay.